Türk Hava Kuvvetleri'nin Konya üçüncü Anajet Üssü'nde konuşlu gösteri ekibi SOLOTÜRK, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk birinci kuruluş yıl dönümü ve Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Girne kenti semalarında gösteri uçuşu yaptı. Binlerce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı Solo Türk'ün F on altı ile yaptığı gösteriyi izleyebilmek için Girne'deki kordon boyuna akın etti. Trafiğin neredeyse durduğu kentte SOLOTÜRK pilotunun gökyüzünde yaptığı manevralar vatandaşlardan alkış aldı. Onlarca tekne sahibi de gösteriyi daha iyi izleyebilmek için denize açıldı. SOLOTÜRK yaptığı gösteriyle bir kez daha nefesleri kesti.